Merhaba arkadaşlar, Evde Hobi ailesi olarak bugün sizlerle beraber etkinliğimize başlamak üzereyiz. Kısmet olursa yakadan başlamalı bayan hırkamızın anlatımına geçmeden evvel küçük tüyoları verdiğim e, modellerin anlatımını hazırlamak istedim sizlere. Nedenine gelince e, biraz karışık gelebileceğini düşündüğüm için ilk önce yapbozumuzun parçalarını sizlere tanıtmak istiyorum. Daha sonra da bütün örgümüze geçmeyi uygun gördüm açıkçası. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar ve acemi olan arkadaşlarımız olduğu için aramızda onlara da böyle küçük teknikleri vermiş olalım diyorum. Şimdi bildiğiniz gibi e, tiftik ip ya da angora ip kullanacağız. Ben sizlere bunu anlatmadan evvel şöyle bir küçük çalışma yaptım. Farklı iplerde de nasıl durduğunu göstermek için. Buradaki örgümüz aslında bizim örgümüzün kol kısmı. Şurada tam e, örgünün, tam modelin ortasındaki kısım bizim omuz başımızı gösteren alan. Şuradaki alanlarda bedenin, e, ön beden ve arka bedenin e, dikimi demeyeyim de birlikte öreceğimiz alanlar olacak. E, şimdi kolu ne yapacağız? Boyun kısmından itibaren genişleterek gitmeye çalışacağız. E, kollarda farklı bir model çalışıldığından dolayı bu şekilde göstermişler. Eğer modelin nasıl olduğunu merak eden arkadaşlarımız var ise aranızda beni Instagram'dan ve Facebook'tan takip ederlerse orada modelin e, geniş açılmış hali mevcut. Şimdi dilerseniz modelimizin anlatımına başlayalım. Hemen şöyle kenara almak istiyorum ben. Tiftik ipim hazır. İki kat çalışacağımızı belirtmiştim sizlere bildiğiniz gibi. E, bu modelde olmazsa olmazlarımızın içerisinde şu ayraçlarımız olacak arkadaşlar. Çünkü bunlar bizim e, beden ve kol kısmını ayırdığımız ve e, farklı bir modele geçeceğimiz alanı belirtecek. Eğer yoksa elinizi temin etmenizi sizlerden rica edeceğim. Misinalı şiş kullanacağız. Ben şimdi sizlere burada e, videonun karşısında olduğum için şöyle üç buçuk numaralı küçük şişlerle çalışacağım. Daha sonra bütün e, modelin detaylarını anlattıktan sonra zaten yakadan başlamalı olarak detaylı bir şekilde sizlerle beraber öreceğiz ve örgümüze devam edeceğiz. E, sizlerden ricam lütfen e, benim şöyle çalıştığım kadar çalışmanızı rica ediyorum. Model e, ilk önce kafanızda tamamen bir otursun. Çünkü e, bütün çalışıldığı zaman küçük aksilikler çıkabiliyor. O aksilikleri yaşamanızı istemiyorum. Çünkü tiftik ipin e, gerçekten sökümü çok çok zor. O yüzden ne yapalım? Acemiliğimizi evdeki kalan iplerimizi de çıkartalım. Daha sonra örgümüze ne yapalım? Sıfırdan başlayıp devam edelim. Hadi hepimize kolay gelsin. Modelimize başlarken önce yaka kısmını tamamlayacağız ve yaka kısmından ilmekler alacağız arkadaşlar. Bu ilmekler e, omuz kısımları için dokuz ilmeğe denk geliyor. O yüzden hemen şişimin üzerine dokuz ilmek atmak istiyorum. Şimdi şu şekilde iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi hemen örgümüze başlayacağız kısmet olursa. İlk ilmeğimi örmeden aldığım alandaki aslında örerek geleceğimiz alan olacak bizim. Sadece burada e, kol kısmını çalıştığımızdan dolayı burayı örmeden alıyoruz ama esas büyük örgüye geçtiğimizde buradaki düz ilmeği öreceğiz arkadaşlar. Bu e, ön bedenin ya da arka bedenin e, arttırmadan önceki düz ilmeği arkadaşlar. Şimdi hemen ayracımı bu alana yerleştiriyorum. Daha sonra bir düz ilmek daha örüyorum. Yani iki tane düz ilmek aslında yan yana oluyor ve arada bir tane e, ayracımız oluyor. Şimdi kolun modelini kurmaya başlıyoruz. Kolu arttırma yapabilmemiz için düz ilmekten sonra hemen bir şişimizin üzerine ne yapıyoruz? İlmek atıyoruz. Daha sonrasında bir tane düz ilmeği örüyoruz. Şuradan. Bu arada ipimiz iki kat, unutmayalım. Bir düz ilmeği ördükten sonra tekrardan bir tane arttırma daha yapıyoruz. Şimdi son şişimizin üzerinde üç tane düz ilmeğimiz var. Bu üç düz ilmeği birlikte alıp bir ilmeğe düşürüyorum. üç düz ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Bir tane arttırdım. Bir tane düz ördüm. Tekrardan arttırdım. Bu kolu genişleteceğim alandaki arttırışım. Tekrardan bir düz ilmek ördüm. Ayracımı aldım. Tekrardan bir düz ilmek ördüm. Dediğim gibi bu sağdaki ve soldaki ayraçtan e, sağındaki ve solundakiler diğer bedenin örgüleri aslında. Ama burada sizlere bu ayraçlı halinde göstermem gerekiyor ki daha net kavrayabilin. Şimdi örgümüzün arkasındayız biz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra ayracımı sağ şişimi aktardıktan sonra tekrardan bir ters ilmek örüyorum. Bahsetmiştim sizlere, biliyorsunuz ön yüzde ne yapmıştık? Ee, düz örgülerden önce ve sonra birer tane arttırma yapmıştık bu ayraçlarda. Şimdi bu ayraçlardan öncesinde ve sonrasındaki arttırmaları gizli arttırma şeklinde yapıyoruz. Onu nasıl yapacağız? Eğer ki şu şekilde alırsanız bakın kocaman bir delik oluşuyor ve bu ajur için aldığımız ilmek e, şekli. Biz gizli arttırma yapacağımızdan dolayı hemen şu şekilde şişimizin üzerinden çıkartmadan şöyle aktardığımız zaman bakın şöyle bir ters ilmek olarak ördüğümüz zaman burası kapanmış oluyor ve gizli arttırmaya dönmüş oluyor.
Tekrardan bir tane ters ilmek örüyorum ve karşıma tekrardan bir tane daha arttırmış olduğum, şişimin üstüne dolamış olduğum ipim çıkıyor. İşte bunu ajur olarak çalışacağım. Ajur olarak çalışacağım alanı da şu şekilde tutuyorum ve ters örgü olarak örüyorum. Bakın kocaman bir deliğim var aslında. üç ilmeği bir ilmeğe düşürdüğüm alandayım. Bunu da ters ilmek olarak örüyorum. Tekrar karşıma bir arttırmalık alanım var. Bunu da ajur olarak çalışacağım için gene ajur ilmeği olarak ters ilmek olarak örüyorum. Ters ilmeğimi deyiz şu anda. Bir ters ilmek örüyorum. Tekrardan bir arttırma alanındayım. Bu bakıyorum hemen e, ayracımdan sonraki bir ters ilmek ve bir arttırma alanı ya. Bunu hemen ne yapıyorum? Ajur ilmeği gibi değil, gizli arttırma ilmeği olarak alıyorum. Aldım. Bir ters ilmek ördüm. Ayracımı sağ şişime aktardım. Tekrardan bir ters ilmek örerek bu sıramı bitirdim. Şimdi e, biraz daha net anlamaya başlayacaksınız bu sıralardan sonra. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ayracımı taşıdım. Şimdi ikinci düz ilmeğimdeyim. Buralar hep düz ilmek şeklinde gidecek. Bundan sonraki hep arttırmalarımı da bakın arttırma yaptım. Arka yüzde bunları da gizli arttırma şeklinde öreceğim. Şimdi şurada şöyle göstermek istiyorum yakından. üç ilmeği bir ilmeğe çekmiş olduğum alandaki ilmeğim şurası. Yani bir, iki, üç, dördüncü ilmeğim. Sağında ve solundakiler ajur için, bakın ajur için örmüş olduğum ilmekler. Buradaki üçlü benim bir modelim. Şuradaki iki ilmeğim ise bir modelim. Hemen şu iki ilmeği birlikte örüyorum. Ördüm. Bir tane arttırma yaptım. Aslında şuradaki modeli yarım örmüş oluyorum. Yarım örmüş olduğum için de bu arttırmadan e, arttırma olarak ayarladığım değil de şuradaki bir ve iki olan ilmek, yani şuradaki arttırdığım ilmek benim şu modelimin devamı. Şimdi bir tane arttırdıktan sonra buradaki üç ilmeğimi düz ilmek olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmek. Tekrardan sağ tarafta yaptığımı sol tarafta yapacağım. Çünkü senkronize gitmesi gerekiyor. O yüzden ne yapıyorum? Bir tane arttırma ilmeği atıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Yarım bir model oluşturmuş oluyorum.
Şimdi kol kısmındayım. Kol kısmının arttırım alanındayım. Bakın son iki ilmeğim. O yüzden ne yapıyorum? Bir tane arttırma yapıyorum ama bunu arka yüzde gizli arttırma olarak öreceğim. Birinci düz ilmeğim. Hemen yanındaki ayracımı alıyorum ve ikinci düz ilmeğimi örüyorum. Arka yüze geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmek şeklinde. Ayracımı taşıdım. Tekrardan bir ters ilmek. Ters ilmeğin yanındaki ilk arttırma ilmeğimi ne yapıyordum? Gizli arttırma olarak alıyordum. Bir gizli arttırma. Devamındaki bir ters ilmeğimi örüyorum ve hemen karşıma bakın arttırma. Bunu ajur olarak alıyorum. Yani şuradan hemen alıyorum ki kocaman bir deliğim oluşsun. Hemen bunu bu şekilde aldım. Bakın ters ilmek beni bekliyor. Bir ters ilmek. Tekrardan devam ediyorum. İkinci ters ilmeğim. Üçüncü ters ilmeğim. Tekrardan karşıma ajur için arttırmış olduğum ilmeğim çıktı. Onu hemen şu şekilde alıyorum. Örüyorum. Bir ters ilmeğim. Devamındaki şuradaki arttırmış olduğum alan benim gizli arttırma yapacağım alan olduğu için hemen ne yapıyorum? Şöyle şişimi çıkartmadan şöyle öne doğru çektiriyorum ki bir ters ilmek örüyorum ve buradaki alanı küçültüyorum. Tekrardan bir ters ilmek, ayrıcı taşıyorum. İkinci ters ilmeğimle bu sırayı bitiriyorum. Şu şekilde. Şimdi tekrardan ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ayracımı taşıdım. Tekrar düz ilmek. Buradaki iki düz ilmek zaten standart. Buradaki arttırmam da standart. Şimdi bakıyorum ne yapmam gerekiyor. Çünkü sizler ilerleyen aşamalarda ne yapacaksınız? Buradaki alanı tek başınıza yapacaksınız. Şurada bir, iki, üç tane alanım var. Evet. Şurada daha evvelki sırada ne yapmıştım? üç ilmeği bir ilmeğe düşürmüştüm. Sağında ve solunda ne yapmıştım? Arttırma alanlarım olmuştu. Şuradaki kılavuzum yani benim modelin bir tanesi. O zaman hemen ne yapıyorum? bir, iki, üç ilmeği düz örüyorum. Bu gizli arttırmanın arttırımı. O yüzden bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Şimdi buradaki üç ilmeğimi ne yapacağım? Üçünü bir toplayacağım. Toplamadan evvel hemen bir arttırma. Üçünü birlikte ör.
Tekrardan bir arttırma yapıyorum. Nedenine gelince üç ilmeği bir ilmeğe düşürdüm ama örgümün ilmeklerinin azalmaması gerekiyor. Hemen sağında ve solunda birer tane arttırma yapıyorum ki üç ilmeğim tekrardan üç ilmek olarak benim şişimde dursun. Şimdi devamında üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç düz ilmek ördüm. Bir tane arttırım yapıyorum. Bu benim kolumun arttırımı. Arka yüzde bunu gizli ilmek olarak öreceğim. Tekrardan bir düz ilmek. Ayracımı alıyorum. Sağ şişime ikinci düz ilmeğimi örüyorum. Şu şekilde. Böylelikle şu anda şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın şuradayız. Örgümüzün şurasındayız. Şöyle tuttuğumuz zaman şuradayız. Bir tane ne yaptık? Modeli tamamlamış olduk. Şuradaki modeli. Şimdi ne yapacağız? Sağdaki ve soldakini yapacağız. O yüzden hemen arka yüzde örgümüzü örüyoruz ve bu sefer sağdaki ve soldaki modeli oturtturmaya çalışacağız. Hemen bir ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği ters ördüm. Üçüncü ilmeğim zaten burada beni bekleyen, arttırma yapmış olduğum ilmeğim. Hemen onu ters ilmek olarak örüyorum. Bir ters, iki ters, üç ters ilmeğim. Tekrardan ne yaptım? Ajurun arttırma ilmeği burada bir, yanındaki ters ilmeğim. Tekrardan ajurun arttırma ilmeği. Tekrardan bir ters, iki ters, üç ters. Tekrardan neredeyim? Ee, gizli arttırmanın alanındayım. Hemen geliyorum buradan gizli arttırmamı tamamlıyorum. Ve iki ters ilmeğimi örüp devam ediyorum. Şimdi ön yüzdeyiz. Biraz detaylı anlatıyorum, farkındayım. Ama e, benimle beraber örmeye devam ettiğiniz müddetçe ne olacak? Herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Şimdi tekrardan bir düz ilmek örmeden aldım. İkinci düz ilmeğim ördüm. Şimdi gizli arttırmada kafası karışan arkadaşlar olabilir. Şu şekilde atmayabilirsiniz. Parmağınıza dolayıp şu şekilde de atabilirsiniz. Bakın şu şekilde de atabilirsiniz. Bir daha göstereceğim. Benim kafam karışıyor falan diyebilirsiniz. Çünkü mümkün olduğu kadar herkesin anlamasını sağlamaya çalışıyorum. Şöyle parmağınızın üstünden atabilirsiniz. Tekrardan neredeyim? Bakıyorum kılavuz.
üç ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Şuradaki sağındaki ve solundaki bu modele ait. Demek ki bir, iki, üç ilmeğim ise bu modele ait. Bir tane gizli arttırma yaptım. Bir tane düz örüyorum. Şimdi bu modeli toplayabilmem için önce arttırmasını, daha sonra üç ilmeği birlikte toplamayı ve tek ilmeğe dönüştürüyorum. Şimdi arttırdım, bir ilmek, tekrardan arttırdım, üç ilmeğe tamamlamış oldum. Buradaki üç ilmeğimi bir önceki sırada ne yapmıştım? Tek ilmeğe dönüştürmüştüm. O yüzden bu sırada artık bunların üç tane düzü örülmesi gerekiyor. bir, iki, üç. Şimdi tıpkı burada yapmış olduğum gibi ne yapacağım? İlk önce ajur ilmeği arttıracağım. Devamındaki sol şişimdeki üç ilmeğimi birlikte öreceğim. Ördüm. Tekrar ajur ilmeği için şişimin üstüne doladım. Bakın sol şişimde üç ilmeğim kaldı. Bir düz örüyorum. Tekrar arttırma ilmeğindeyim. Dediğim gibi kafanız karışıyorsa eğer parmağınızı dolayıp gizli arttırmaları bu şekilde atabilirsiniz. Ve iki tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi arka yüzdeyiz. Arka yüzde yapacağımız işlem ters örgüler biliyorsunuz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ayracın yönünü değiştirdim. Tekrardan bir tane ters ilmek beni karşılıyor. Bakın burada artık bir delik olarak değil parmağımıza doladığımız için şu şekilde ters örgü olarak alıp devam edebilirsiniz. Arttırma, gizli arttırma ilmeği, bir ters ilmeği. Böylelikle ne oldu? Sağ şişimde dört tane ters ilmeğim oluştu. dört ters ilmekten hemen sonra ajur arttırma ilmeği. Onu şöyle alıyorum. bir. Yanındaki ikinci ters ilmeğim. Tekrar bir tane ajur arttırma ilmeğim. Böylelikle üçe tamamlıyorum. Bakın. üç tane ters ilmeğim. Devamında sol şişimde üç tane ters ilmeğim zaten hemen kendini gösteriyor. Bunları hiçbir işlem yapmadan ters ilmek olarak örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar beni ajur ilmeğim karşılıyor. Birinci ajur ilmeğimi ters ördüm. Normal ters ilmeğimi ters ördüm. İkinci ajur ilmeğimi ters ördüm. Sol şişimde tekrardan dört ilmeğim kaldı. Parmağıma doladığım ilmekten önceki ters örgüm. Parmağıma dolayıp gizli arttırma yapacağım ilmeğim ve iki tane ters ilmeğim.
Böylelikle bakın şöyle göstermek istiyorum. Şunları da şöyle birinci model, ikinci model sırasındayız. Ajurları görebiliyorsunuzdur umarım. Şuradan da göstereyim. Birinci modeli yaptık. Şimdi ikinci modeli yaptık. Üçüncü sırada ne yapacağız? Şuradaki alanı çalışacağız. Şuradaki hemen orta kısmın üstündeki alanı. Şu, tam şurayı çalışacağız. Şurası. Çünkü şunları tamamlamış olduk. Pardon, şunları tamamlamış olduk. Şurayı çalışacağız. O yüzden ne yapıyoruz? İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ayracımızı taşıdık. İkinci düz ilmeğimizi de örelim. Bakın gizli arttırmadaki alanımız. Tekrar parmağımızın üstüne dolayalım. Böyle daha kolay olacak. Kafanız da karışmayacak en azından. Gizli arttırmamı tamamladım. Tekrar bakıyorum her seferinde bakın. İlk başladığım örneğin tam orta kısmı şurası. Hemen saymak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci ilmeğim. Şöyle bunlar şunun devamındaki üç, şunun. Şimdi bana kalan iki ilmek. Bu iki ilmeği ne yapıyorum? Birlikte örüyorum. Birlikte ördüm. Yarım model çalışacağım çünkü. O yüzden ne yapıyorum? Yarım modelin artışını yapıyorum. Her toplamadan sonraki üç ilmeği düz öreceğim. bir, iki, üç. Şimdi buradaki şurada bahsettiğim şurası bahsettiğim hani birinci modelin üstündeki ikinci toplama alanına denk geldim. Sol şişimdeki bu son üç ilmeği bir ilmeğe düşürmeden evvel ajur artışını yapıyorum. üç ilmeği birlikte topluyorum. Topladım. Tekrar ajur artışını tamamladım. Şimdi burada toplama yaptığıma göre üç ilmek düz öreceğim. bir, iki, üç düz ilmek. Tekrardan şişime bakıyorum. Sol şişime dört ilmeğim kaldı. dört ilmekten hemen şu baştaki ikisinden hariç şu taraftaki ikisi benim yarım ilmek çalışacağım alan olduğundan dolayı ne yapıyorum? Bir tane ajur artışı. İlk iki ilmeğimi birlikte topluyorum ve yarım modelimi oluşturuyorum. Şimdi gizli arttırma alanıma geldim. Hemen parmağımla dolayıp bir gizli arttırmayı tamamladım.
Ve birinci düz ilmeğim. Ayracımı sağ şişime aktarıyorum. İkinci düz ilmeğim. Böylelikle aslında ne yapmış olduk? Şu on dokuz dakikada. Tabii ben çok yavaş anlatıyorum bilerek, e, sizler de anlayın diye. İlk modelde yapmış olduğumuzun şurada ne yaptık? İkincisini, yani birinci modelin ikinci modelini tamamladık. İkinci sırada yapmış olduğumuz yarım modeli buradaki sırada yarım model olarak tamamladık. Şimdi aslında bu şekilde devam edecek modelimiz. Şu şekilde. Şimdi ben sizlere bu şekilde bırakıyorum ve sizler çalışmaya başlıyorsunuz ve eğer ki hayır birazcık daha yardım istiyoruz derseniz açıklama kısmına yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu kaldığımız yerden ne yapıyoruz? Devam ediyoruz biraz daha. Ama ben, e, sizlere inanıyorum yapabileceğinize. Eğer yapamazsanız da ben buradayım, yardımcı olacağım sizlere. Hadi hepimize kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.